Bilin bakalım ne oldu? Heyecan verici aksiyon ve macera komedilerinin yıldızı olan ünlü bir oyuncusunuz. Milyonlarca dolarınız ve milyonlarca hayranınız var. Bu harika ama siz daha fazlasını arıyorsunuz. Ciddi rollerde oynamak ve oyunculuk ödülleri almak istiyorsunuz. İşte bu yüzden bütün dişlerini kaybeden bir karakteri oynamaya karar veriyorsunuz. Rolünüze daha iyi hazırlanmak için de kendi dişlerinizi çektirmeyi seçiyorsunuz. Birinci gün. Bir caddedeki bir diş kliniğinin karşısında duruyorsunuz. Aklınızda sorular var. Buna gerçekten ihtiyacınız var mı? Hayatınız nasıl değişecek? İnsanlar buna ne der? Fakat siz kararınızı verdiniz. Kliniğe girip bir sandalyeye oturuyorsunuz. Diş hekimi size anestezi yapıyor ve uykuya dalıyorsunuz. Diş hekiminin sesini duyuyorsunuz. Kendinizi nasıl hissettiğinizi soruyor. Fena değil diye cevap vereceksiniz ama ağzınızdan aa aa diye bir ses çıkıyor. Sessiz harfleri söylemek öyle zor geliyor ki üstelik anestezi yüzünden hala sersem gibisiniz. Diş hekimi size operasyonun başarılı geçtiğini söylüyor ve bir ayna veriyor. Bakmaya korksanız da bunu yapıyorsunuz. Aynada dişsiz bir ağız görüyorsunuz. Siyah gözlükler ve bir cerrahi maske takıp kapüşonlu bir giysiyle caddede yürüyorsunuz. Böylece kimse sizi tanımıyor. Süt almak için bir markete giriyorsunuz. Kasiyer size bir soru soruyor ama söylediğiniz anlaşılmıyor. Dişler konuşma sırasında hava akımını etkiler. Ayrıca bazı kelimeleri düzgün ve net bir şekilde telaffuz edebilmek için dilin dişle temas etmesi gerekir. Kasiyer ne söylediğinizi anlamıyor. O yüzden telefonunuzu çıkarıp yazıyorsunuz. Sonraki birkaç gün bu iletişim yöntemini kullanıyorsunuz. Üçüncü gün. Hayat dişler olmadan karmaşıktır. Anlaşılır şekilde konuşamadığınız için insanlarla takılamazsınız, röportaj veremezsiniz, bir partiye gidemezsiniz. Basında dişsiz bir adam rolü için sıkı çalıştığınız haber yapıldı ama bütün dişlerinizi aldırdığınızı kimse bilmiyor. Çekimler üç güne kadar başlıyor. Senaryoya çalışıyorsunuz ve kelimeleri olabildiğince anlaşılır bir şekilde telaffuz edebilmek için bir konuşma terapisti tuttunuz. Bir beslenme uzmanı da size yardımcı oluyor. Sebze pürelerinden oluşan sağlıklı bir beslenme sistemi hazırlıyor. Yatağa alışık olduğunuzdan daha erken giriyorsunuz ve içinizde bir şey unuttuğunuzu söyleyen bir his var. Bu dişsiz olmanın asıl avantajlarından biri. Artık dişlerinizi temizlemek zorunda değilsiniz. Diş fırçanızı ve diş ipini, diş macununu unutabilirsiniz. En azından film çekilene kadar. Çenenizi sıkınca diş etlerinizin birbirine yumuşacık sürtmesini hissediyorsunuz. Bu size küçüklüğünüzü, süt dişlerinizi kaybettiğiniz zamanları hatırlatıyor. Sabahları banyoda daha az zaman geçiriyorsunuz. Yani biraz daha fazla uyuyabiliyorsunuz. Yedinci gün. Başarınızla film yönetmenini etkilediniz. Çekim ekibi size hayran ama siz hala emin olamıyorsunuz. Daha az kişiyle iletişim kurmaya çalışıyorsunuz. Konuşma terapistiyle alıştırma yapmanıza rağmen sizi anlamaları hala zor. O yüzden yönetmen başka birini kaydedip sizin repliklerinizin üzerine yüklemeye karar veriyor.
Çekimden sonra süpermarkete gidiyorsunuz. Daha önce hep önünden geçtiğiniz raflarda duruyorsunuz. Dişleriniz olmadan çürümesinden korkmanıza da gerek yok. Market arabasına çikolata, şekerleme, marmelat, on değişik dondurma, milkshake ve hatta şu süslü kokteyllerden de koyuyorsunuz. Bir çocuk size gıptayla bakıyor. Dişsiz ağzınızla ona gülümsüyorsunuz. Evde şekerli şeylerin hepsini büyük bir karıştırıcıya koyup kocaman bir çikolatalı kokteyl yapıyorsunuz. Bütün akşamı onu içerek ve dondurma yiyerek geçiriyorsunuz. Uzun zamandır ilk kez mutlusunuz. on ikinci gün. Film en yoğun döneminde. Havanız gayet yerinde ve en önemli sahneyi çekiyorsunuz. Bir anda mideniz guruldayarak repliğinizi bölüyor. Vücudunuz sebze püresiyle beslenmekten yorgun düşmüş halde. Mideniz vitaminlere ihtiyaç duyuyor ve sindirim sorunlarınız var. Daha az sıvı olan bir şey yemeniz lazım. on üçüncü gün. Diş kliniğine tekrar gidiyorsunuz. Çenenizin bir fotoğrafını size çekip protez, prosiz, ee, takma diş yapıyorlar. Bu sizin yiyeceklerinizi çiğnemenize ve iletişim kurmanıza yardımcı olmalı. Öyle de oluyor. Takma dişler işe yarıyor. Anlaşılır konuşuyorsunuz ve insanlar nihayet sizi anlayabiliyor. İlk yaptığınız şey bir restorana gidip şöyle ağız sulandıran bir hamburger yemek oluyor. Bir ısırık alıyorsunuz ve artık farklı yeme sorunlarınız olduğunu anlıyorsunuz. Evet, takma dişler çiğnemenize yardım ediyor ama diş etlerinize baskı yapıyor. Üstelik yiyecek parçaları takma dişlerin altına giriyor ve bütün ağzınızı tahriş ediyor. Takma dişler çok ağır değil fakat ağzınızı sıkmaya yetiyor. En kötüsü de artık eskisi gibi tat almıyorsunuz. Damaklarınızda da tat alma cisimcikleri var. Ancak artık onları takma dişler kapatıyor. Siz de normal yiyecekler yemeye ama fazla çiğnememeye karar veriyorsunuz. Geceleri takma dişinizi temiz tutmak için sıvı dolu küçük bir bardağa koyuyorsunuz. on altıncı gün. Hafta sonundan sonra önemli sahnenizi yeniden çekmeye başlıyorsunuz. Prova yapıp kameranın karşısına geçiyorsunuz ve mideniz hala gurulduyor. Evet, artık normal gıdalar alıyorsunuz ama midenize büyük lokmalar halinde gidiyorlar ve onları sindirmekte güç oluyor. Kaldı ki kendinizi sık sık yorgun hissediyorsunuz ve kilo verdiniz. Vücudunuz her gün enerji kaybediyor ve bağışıklık sisteminiz zayıfladı. Ancak bir çözüm var. Günlük yemeklerinizi bir çırpıcıda öğütüyorsunuz. Hamburger, sebzeler, biftek, kekler ve pudingler hepsi sıvı halde. Bu mide bulandırıcı ama sanatınız için buna katlanmaya razısınız. yirmi dördüncü gün. Sıvı hamburgerler her zamanki kilonuza dönmenize yardım etti. Neredeyse bütün sahneleriniz çekildi ve her şeyin bittiğini hayal etmeye başladınız. otuzuncu gün. Dişsiz bir ağız. Bugün çekimlerin son günüydü.
Yönetmen ve çekim ekibi size teşekkür etti. Dişlerinizi eski haline getirmeye başlamak için kliniğe koşuyorsunuz. Diş hekimleri önceki dişlerinizden daha güçlü ve daha iyi pahalı implantlar takacak. Koltuğa oturuyorsunuz, operasyona hazırsınız. Telefonunuz çalıyor. Arayan yönetmen. Montaj odasında bir yangın çıktığını ve bütün video dosyalarını kaybettiklerini söylüyor. Filmi yeniden çekmek zorunda kalacaksınız. Öfkeyle stüdyoya koşuyorsunuz. Bütün emeğinizin yok olduğuna inanamıyorsunuz. Artık dişsiz yaşamak istemiyorsunuz. Yönetmen dişlerinizi dijital olarak yok etmek için bilgisayarda üretilmiş görüntü kullanmayı öneriyor. Böylece implantlarınızı yine de yaptırabileceksiniz. Bunu evde düşünmeye ihtiyacınız var. Mutfakta akşam yemeği için bir pizza dilimini çırpıcıya koyuyorsunuz ve dişlerinizi hemen yaptırmamaya karar veriyorsunuz. Görsel efektler gerçeği gösteren bir oyuncunun yerini tutmaz. Ah, ah. otuz beşinci gün. Çekimler yine başlıyor. Çok çalışıyorsunuz ve sahneleriniz öncekinden bile iyi oluyor. yetmişinci gün. İşiniz sonunda bitiyor. Her şey yolunda gitti ve film muhteşem olacağa benziyor. Karavanınıza dönüp yüzünüzü yıkıyorsunuz ve son bir hamburger kokteyli yapıyorsunuz. yetmiş birinci gün. Operasyona başlıyorsunuz. Dişlerinizi tamamıyla yenilemek diş hekiminin iki haftasını alıyor. Sonunda aynaya bakıp otuz iki dişinizle gülümsüyorsunuz. Bir elmadan büyük bir ısırık alıyorsunuz. Öyle güzel ki gün boyu her zamanki gibi besleniyorsunuz. Sabah çene kaslarınız spor salonunda çalışmış gibi ağrıyor. altı ay sonra filminiz yayınlanıyor. Seyirciler ve film eleştirmenleri çok etkileniyor. Film sizin performansınızla aldığınız dahil bir sürü ödül alıyor. Bütün dünyaya gerçek bir oyuncu olduğunuzu kanıtladınız. Kendinizle gurur duyuyorsunuz ve bu role nasıl sıkı çalıştığınızı düşünüyorsunuz. Pişmanlık duymuyorsunuz. Her şeyin iyi bittiğine memnunsunuz. Yüzünüzde bir gülümsemeyle uykuya dalıyorsunuz. Aniden telefon çalıyor. Arayan yönetmen. Film stüdyosunun ve yapımcıların filmin devamına yeşil ışık yaktıklarını söylüyor. Rolünüze geri dönmenizi istiyor. Onlara acele etmemelerini ve bir süre daha yiyecekleri çiğnemeye devam edeceğinizi söylüyorsunuz.